Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün başka bir Genshin Impact dünya göreviyle karşınızdayız. Bugünkü e, görevimiz e, altı tane parçalanmış e, ne denir ona? Harabeleri birleştirmek. Tam olarak nasıl diyeyim bunu? Ya, parçalanmış enkaz harabesi konumları. Evet, böyle demek daha mantıklı. E, bunları yapacağız. E, sonuncusu yani altıncısı farklı bir görev olarak kanalda mevcut. Onu da e, en sonunda ekleyeceğim. O halde başlayabiliriz. Birinci konumuz burada. Hemen hızlıca gidelim. Ve konumuz burada. Ama ilk önce şimdi T'ye basarak Adeptus enerjisini kullanabiliriz. Ve buralarda nerelere koyacağımızı bulabiliriz sanırım. Sen şimdi burada dura koy. Evet, tamam. Bu şekilde oldu. Tamam. Bunun bu buranınsa okey, diğer parça burada. Tamam, bu da buraya oturdu. Şimdi bunlarla işimiz var belli ki. Okey, bu da buraya oluyor. Tamam. Tamam tamam tamam. Bunu da buraya alıp hop, tamamdır.
見切りました。
Tamamdır. Ops.
主湯の夢に過ぎません。
Bu şekilde birincisi tamamlandı. Bunu kaldırabiliriz. Um, hızlıca ikincisine gidelim. Buradan. Gerçekten ya. Hı. Ne? Bu, bunun yeri burası değil. Bu sen buraya koy o zaman burada.
痛くしちゃうかも。
Kürsüye koyun mu? Evet, böyle çalıştı. Hı, tamam.
称賛すべき好奇心ね。
Burası da bu şekilde tamamlanmış oldu diyebilirim sanırım. Değil mi? Evet. Em, sıradakine geçebiliriz. Sıradaki ise burada kendileri. Buradan geçebiliriz. Em, Furina'nız yoksa diğer taraftan geçmeyi düşünebilirsiniz. Çünkü su da uzun bir mesafe var sonuçta. Oh. Buradaki sıra dağlar bayağı uzunmuş. Şuradan gidebiliriz. Ya sen ölmedin mi? Okey. Tamam. Şimdi bunu buradan al. Ben şurada dur bir. Güzel. Bu buraya oturdu.
急がなくてもいいのよ。
Güzel. Bu buraya oturdu. Güzel. Heh. Nice.
散乱せし財に言葉なき手がかり。
Bu da tamam. Bir tane baykuşumuz eksik diyecektim. Hop aldık. Güzel. Bu şekilde bir tane daha sandık almış olduk. Burası da tamam. Ee, üç tane oldu bu şekilde. Dördüncüsüne gidelim.
Toplamda altı ama biz beş tane yapacağız. Onun nedenini söyleyeceğim size. Aa, burada düşmanlar olduğu için şu anda bir şey yapamıyoruz. Güzel. Hmm. Güzel, bu buraya oturdu. Gel sen burada dur. Güzel. Aa, okey. Güzel.
急がなくてもいいのよ。
Bu şekilde ödülümüzü almış olmamız lazım. Bir şey daha kontrol edeceğim. Okey, burası açılmıyor. Tamam. Okey. Ha, yardım edeceğim derken kastı buymuş. <laughs> Tamamdır. Bu da bu şekilde halledildi ve sonuncusu kaldı. O da burada. Güzel. Birisi bu. Ha. Ya.
Hı. Yeni gibi. Bu şekilde başarımızı da almış olduk. Normal titan altı tane olması gerekiyor. Sizde olmayabilir. Hatta aslında bir, eğer izlediyseniz büyük ihtimalle olmuştur. Onu da göstereceğim sizlere. Yani sonuncuyu da. Ama şununcunda ne var merak ediyorum. Oo.
散乱せし財に言葉なき手がかり。
Ama hı, neyse. Hah, çok güzelmiş bu. Etkinlik için etkinlik yaptırdı. Oha, buraya bilmiyorum bak. Aha, yeni bir yer bulduk. Bunun videosu çekilir. Ya direkt açıldı. Beklemiyordum.
散乱せし財に言葉なき手がかり。
Güzel. Harika oldu bu. Şimdi ne diyorduk? Sonuncuyu ee, göstermek istiyorum. Onun içinse e, gitmemiz gereken yer aslında size tanıdık gelecek burası. Şimdi biz normalde bu görevi ne diye yapmıştık? Ee, Ataların Gizemi ve Yeşim Taşı olarak kanalda bu videoyu bulabilirsiniz. Ee, hani şurada şey açmıştık ya bir tane. Kapı açmıştık ya. Aslında o. Onları da yaptıktan sonra yani buradaki yani şu noktada ve şu noktadaki o geçen de yaptığımız yerdekini yapınca ee, şey alıyorsunuz. Başarımı bu şekilde alabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi daha önceki videolarda yaptığımız için yani ben buraları göstermeyeceğim. Gösteremem zaten. Çünkü <laughs> yapmıştık yani. Ee, o yüzden hepsi bu kadar. Yani altının birinci kısmı ve ikinci kısmı olarak diyebiliriz buraya. Yani burası açılıyor sonunda görev olarak. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım yardımcı olmuştur. Ee, kendinize dikkat edin. Güzel bir gününüz olsun. Hoşça kalın efendim.